Aklımı kurcalayan Dodo Ömer sorusu var. Dodo Ömer kim lan? Burada Facebook'ta Dodo Ömer hesapları var. Dalya Ömer, evet. Genellikle her yerde Dalya Ömer çıkıyor. İlk önce onun bence de neden Dodo olduğuna gelelim. Kekolar genellikle iki tane harfin iki kere tekrarlanmasıyla isim oluştururlar. Ama aslında Dodo diye bir kuş türü vardır. Nesli tükenmiş bir kuş türü olan Dodo kuşu budur. Dodo kuşları Hollanda denizciliği tarafından avlanmıştı ama bu başka bir videonun konusu. Dodo Ömer bizim konumuz. Dodo Ömer videolar. İlk önce YouTube'a girmemiz gerek. Dodo Ömer yazalım. Burada gördüğünüz gibi bir kanal var. Dodo Ömer diye. Dodo Ömer. Burada dini bir video yüklemiş. Allah yazıyor ve ne yazdığı bilmiyorum, Arapça okuyamadığım bir şey. Böyle Arapça bir şey var. Gelelim. Sokakta Dodo Ömer yazılarını görebiliriz Cihangir'de. Özellikle bizim şehirde oturuyorsanız. Bizim sokakta görebiliriz. Şimdi Ki ko yazalım. Bence Dodo Ömer bunun gibi bir şey. Her neyse. Dodo Ömer belgeseli bu kadardı. Hiçbir sonuca erişemedik vallahi. O kadar boşuna gaza gelmişim.